Yük kalmadı. Görevin daha bitmedi. Ne kaçırdım?
Spike B'de düştü. Bir düşman kaldı.
Dinlen.
Ne?
Yanlışlıkla vurdum, oha amına koyayım.
Oha kanka.
Ses oradan geldi zannettim, yanlışlıkla sıktım. Bak ne oldu biliyor musun? Şuradaydım.
Oha kanka.
Ses şuradan geliyor zannettim.
Bu yarının son turu.
Yanlışlıkla bir tane sıktım.
Onu klip alsana.
Oha bir de
Onu klip al.
Alamadım, kaçtı.
Ultim hazır değil.
Şu an bassam alır mı?
Şey yap. Yakın zamandaki oyun deneyimini kaydet yap.
İki kere şeye bas. İki kere share tuşuna bas.